Arkadaşlar, yapay zeka dünyasında çok yanlış bir şey var şu anda. Ben yapay zeka robotik alanda çalışan biri olarak, özellikle bilgisayarlı görü tarafında çalışan biri olarak, yani robotlar için olanına çalışan biri olarak bunu hiç sevmiyorum. Ben ilk master'a başladığımda herkes böyle küçük küçük algoritmalar vardı. Mesela SIFT vardı, SURF vardı, H O G vardı, Histogram of Oriented Gradients. Bunlar arkadaşlar küçük küçük laptoplarda çalışırdı. Bunlar yapay zeka mı? Değil bu arada. Bunlar böyle bilgisayarlı görü algoritmaları. Ama artık her şey yapay zekaya, derin öğrenmeye döndüğü için şimdi, çünkü onlar çok iyi çalışıyor. Bir bakıyoruz arkadaşlar, bunları çalıştırmak için büyük sistemler gerekiyor. Büyük bilgisayarlar gerekiyor. Evet, çabalar var. Bunları küçültmek için çabalar var. Ama hepsi o kadar da yeterli değil. Bunu bırakın arkadaşlar, bunları eğitmek için ekran kartları gerekiyor ve güncel makalelere bakarsanız yüzlerce Nvidia A yüzlerden bahsediliyor. Arkadaşlar, Nvidia A yüzün birini bile almak bir insan için çok zorken yüz tanesini almamız veya kiralamamız mümkün değil. En azından bireysel olarak bir şirkette çalışıyorsunuz. Tabii ki de bunlar sizin için çok önemli paralar değil. O yüzden arkadaşlar bu bence birazcık büyük yapay zekanın büyük şirketlere doğru tekelleşmesine yol açıyor. Mesela G P T üç gibi bir algoritmayı siz tek başına eğitmeniz neredeyse artık mümkün değil arkadaşlar. Bunları çözmek için mesela neler var? Modelleri küçültme var. Veri, daha az veriyle mesela işte nasıl eğitiriz gibi çabalar var. Bir de nasıl dağınık eğitiriz? Mesela bir bilgisayar yerine herkesin bilgisayarı bir ağa bağlansın. Herkes bir parça bir parça eğitsin. Bu tarzda hani nasıl yaparız gibi çabalar var arkadaşlar. Ama hala tabii bunlar daha çok çok yeni çabalar. Umarım bunlar gelişir ve bu sorun da çözülür arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana aşağıda yorumlarda belirtin.